Sizin müşterileriniz de dahil milyonlarca kişi her gün internette sizinkilere benzer ürünler ve hizmetler aramaktadır. Seçenek görürler ve tıklamak ya da tıklamadan geçmek arasında hızla karar verirler. Tüm bu kişiler binlerce AdWords ile işletmenizi çevrim içi pazarlamak, daha fazla potansiyel müşterinin işletmenizden haberdar olmasını sağlamanıza ve onları gerçek müşterilere dönüştürmenize yardımcı olabilir. Reklamlarınızın başarılı olmasını sağlamada size yardımcı olacak beş temel unsur vardır. AdWords hesabınızı yapılandırın. Doğru anahtar kelimeler seçin. Dikkat çekici reklamlar yazın. Doğru açılış sayfaları seçin. Kimlerin müşteriye dönüştüğünü izleyin. Akıllıca düzenlenmiş bir hesap, reklamlarınızın başarılı olmasını sağlamanıza yardımcı olacak unsurların başında gelir. Peki bu ne anlama geliyor? Basitçe açıklarsak, anahtar kelimelerinizi veya anahtar kelime listelerinizi kategorilere veya temalara ayırmak iyi bir fikirdir. Ardından doğrudan o anahtar kelimelerin temalarına bağlı reklamlar oluşturun. Bu, reklamlarınızın potansiyel müşterilere hitap etmesini sağlamanıza yardımcı olur. Örneğin, özel günler için çiçek buketleri ve saksılı bitkiler sunduğunuzu varsayalım. Sunduğunuz çiçek buketleriyle alakalı bir anahtar kelime listesi ve beraberinde bu buketlerden bahseden bir reklamla saksılı bitkilere ilişkin başka bir anahtar kelime listesi ve özellikle bu bitkilerden bahseden bir reklam oluşturabilirsiniz. Anahtar kelime listelerinizi ne kadar iyi gruplandırırsanız, potansiyel müşterilerin aradıklarıyla alakalı reklamlar oluşturmanız da o kadar kolay olur. Bir sonraki temel unsur, işiniz için doğru anahtar kelimeleri seçmektir. Anahtar kelimeler, ürünleriniz veya hizmetlerinizle alakalı kelimeler veya kelime öbekleridir. Bunlar, kişilerin işletmenizi bulmak için arama yaparken kullanacaklarını düşündüğünüz kelimelerdir ve aynı zamanda AdWords'un bir kullanıcı tarafından yapılan aramaya bakarak reklamlarınızın o kullanıcıya gösterilip gösterilmeyeceğini belirlemek için kullanacağı kelimelerdir. İşiniz için doğru anahtar kelimeleri seçmeye ilişkin iki önemli ipucu vardır. iki üç kelimelik anahtar kelimeler seçin. Anahtar kelimelerin tek bir kelimeden veya bir kelime öbeğinden, kelimelerin kombinasyonundan oluşabileceğini unutmayın. En iyi anahtar kelimeler ne fazla genel ne de fazla özeldir. Bu ikisi arasında dengeyi bulmuş olanlardır. Örneğin çiçek buketleri satıyorsanız buket anahtar kelimesi fazla genel, Anneler Günü için organik pembe çiçek buketi anahtar kelimesi de fazla özel olabilir. Kırmızı gül buketi tam istenilen olabilir. Alakalı anahtar kelimeler bulmak için anahtar kelime aracını kullanın. Anahtar kelime aracı harika bir araçtır. İşinizle alakalı olduğunu düşündüğünüz kelimeleri veya kelime öbeklerini girmenize olanak tanır ve işinizle de alakalı olabilecek bir alakalı kelime ve kelime öbeği listesi sunar. Sonuçlar, kullanıcıların Google'da gerçekten aramış olduğu kelimeleri veya kelime öbeklerini temel aldığından, potansiyel müşterilerinize hitap edecek anahtar kelimeleri bulmak için mükemmel bir araç olabilir. Bir sonraki adım, dikkat çekici reklamlar yazmaktır. Potansiyel müşterilere hitap edecek reklamları nasıl oluşturursunuz? İyi bir reklam şu özelliklere sahip olmalıdır. bir. Potansiyel müşterilerinizin aradıklarıyla alakalı olmalıdır. iki. Onlara mağazanızda neler bulunduğuna ilişkin küçük ipuçları vermelidir. Diğer bir deyişle, web sitenize neden gelmeleri gerektiğini açıklamalıdır. üç. Harekete geçirici mesaj. Sonraki adımda yapmalarını istediğiniz işlemi bildiren mesaj içermelidir. Şimdi çiçekçi örneğimize geri dönelim. Bir kullanıcının çiçek buketleriyle alakalı olarak, örneğin kırmızı gül buketleri, lale buketi veya çiçek buketleri gibi bir arama yapacağı düşünüldüğünde aşağıdaki gibi bir reklam hazırlanabilir. Harika çiçek buketleri, gül, lale, leylak ve tüm çeşitler. Hemen alırsanız yüzde yirmi indirimli. Bir kullanıcının saksı bitkileriyle alakalı olarak örneğin mini bonsai ağacı, beyaz orkide veya güzel saksı bitkileri gibi kelime öbeklerini kullanarak arama yapacağı düşünüldüğünde aşağıdaki gibi bir reklam hazırlanabilir. Güzel saksı bitkileri, bonsai, orkide, sepet ve diğerleri. Sipariş verin, ertesi gün gelsin. Her iki reklamda potansiyel müşterilerinizin aradıklarıyla alakalı geniş seçenekler sunarak akıllarını çeliyor ve onları satın almaya davet ediyor. Çekici reklamlar oluşturduktan sonra kendinize şunu sormalısınız. Potansiyel müşterilerimin nereye gitmesini istiyorum veya potansiyel müşterilerimin reklamlarımı tıkladıktan sonra web sitemdeki hangi sayfaya gitmelerini istiyorum? Müşterinizin ana sayfanıza mı gelmesini istiyorsunuz? Yoksa daha uygun bir sayfa var mı? Bir kullanıcının reklamınızı tıkladıktan sonra geldiği sayfa aynı zamanda açılış sayfası olarak da adlandırılır. Açılış sayfanız web sitenizdeki herhangi bir sayfa olabilir. Örneğin ana sayfanız veya ürüne özel bir sayfa olabilir. Ancak iyi bir açılış sayfası potansiyel müşterinin aradığını bulabileceği sayfadır. Diğer bir deyişle potansiyel müşterileri istediklerini bulmak için sitenizi aramak zorunda bırakmadan doğrudan reklamınızda vurgulanan belirli bir ürün veya hizmete ayrılmış sayfaya gönderebilirsiniz.
Örneğimizde çiçek buketleri teması için reklamı potansiyel müşteriler çeşitli çiçek buketleri sunan bir siteye getirmelidir. Ve saksı bitkilerine ait açılış sayfası, müşterilerin aralarından seçim yapabileceği güzel saksı bitkisi çeşitleri sunmalıdır. AdWords ile ilgili olarak ele alacağımız son temel unsur, reklamlarınızın ne durumda olduklarını izlemektir. Kaç kişinin reklamınızı gördüğünü ve web sitenizi ziyaret etmek üzere tıkladığını öğrenmek için AdWords hesabınıza giriş yapın. Google Analytics gibi daha gelişmiş izleme araçlarıyla da kullanıcıların reklamlarınızı tıkladıktan sonra sitenizde ne kadar vakit geçirdiklerini, alışveriş yapıp yapmadıklarını veya sorgu gerçekleştirip gerçekleştirmediklerini görebilirsiniz. Bu bilgiler size en yararlı anahtar kelimelerin, reklamların veya açılış sayfalarının hangileri olduğu ve hangi noktalarda geliştirme yapılabileceği konularında sizi aydınlatır. Reklamlarınızı oluştururken ve AdWords hesabınızı yönetirken bu beş unsuru aklınızda bulundurun. Daha fazla bilgi için bu beş bölümden her birini ayrı ayrı ele alan kaynaklara göz atın.